Bir ayet-i kerimede sizden öncekilerin çektiklerini çekmeden cennete girebileceğinizi mi sanıyorsunuz şeklinde buyrulur. Biz bu ayeti nasıl anlamalıyız? Yani huzur ve mutluluk içinde farzları ve sünnetleriyle İslam'ı yaşayarak cenneti kazanamaz mıyız? İlk dönemlerdeki gibi zulüm ve işkence çekmemiz mi gerekir bu ayete göre? Hayır, hayır, öyle demiyor. Fakat ödemeniz gereken bir bedel çıktığında önünüze yatmayın. Yolu satmayın, yola yatmayın, gelen geçene çelme atmayın, yol üzerine nutuk atmayın, yolculuğa devam edin diyor. Yani ayetin söylediği bu. Bedel ödemeye gelince efendim aman aman ben değildim yani o öteki diye göstermeyin birilerini. Bedel ödemeye gelince bedel ödeyin. İmanım uğruna bedel ödemem gerekiyorsa öderim deyin. Budur. Bazen insanlık tarihi topografiktir. İniş ve çıkışları vardır. Bazen Davut ve Süleyman gibi sultan olursunuz, bazen Zekeriya ve Yahya gibi kurban olursunuz. Sultan olmak da kurban olmak da benim için bir, yeter ki bu yolda olsun diyorsanız hiçbir problem yok. Sultanlığınız da mübarek olsun, kurbanlığınız da. Ama ben sultan olurum ama kurban olmam diyorsanız avucunuzu yalın.